Yeni bir güncelleme videosundan herkese selam dostlar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Yeni kasalar düşürülmüştür. Evet, Valve yeni büyük kasa güncellemesinden tam bir hafta sonra çarşamba, perşembe, cuma gecesi üst üste oyuna yeni önemli güncellemeler getirdi. Evet, bu videomuzda da bu 3 gün içerisindeki yapılan güncellemelerin bütün detaylarına tabii ki kısa ve öz bir şekilde bakacağız. O zaman çayınızı, kahvenizi veya neyi seviyorsanız alın. CS Case'ten sonra videomuza geçelim. CSK sitesi yeni ve de en güvenilir kasa açma sitelerinden bir tanesi. Siteye açıklamadaki linkten giriş yaparsanız bu görmüş olduğunuz bedava kasayı açma hakkına sahip oluyorsunuz. Üstüne 10 dolarlık bir yükleme yaparsanız 30 gün boyunca her gün bir adet bu kasadan açabiliyorsunuz. Sitede çeşit çeşit ucuza açabileceğiniz kasalar var. Açtığınız kasanın içerisindeki skinlerin çıkma oranlarına da buradaki drop chances kısmından da bakabiliyorsunuz. Ve açtığınız kasalardaki çıkan itemleri beğenmediyseniz kontratlar kısmından en az 3 adet item kullanarak bunu yükseltebiliyorsunuz. Veya upgrade kısmına gelerek çıkartmış olduğunuz itemi şansınıza göre yükseltebilirsiniz. Çok daha fazla etkinliğe sahip olan bu CSK sitesinde güvenle kasa açabilirsiniz. Ayrıca siteye istediğiniz şekilde yükleme yapabilirsiniz. Yükleme yaptığınızda da YAGIZ 2Z kodunu kullandığınızda %15'lik bir bonus alarak yüklediğiniz miktarın %15 fazlasını yüklemiş oluyorsunuz ki bu da hakikaten çok güzel bir fırsat. Eğer kasa açmak, kazanmak ve de eğlenmek istiyorsanız CS Case'e kesinlikle bakmanız gerekiyor. CS Case'e çok teşekkürler. Evet, öncelikle çarşamba gecesi sessiz sedasız yapılan güncellemeyle başlayalım. Evet, çarşamba gecesi, daha doğrusu perşembe sabahı Valve güncelleme notlarını resmi bir şekilde paylaşmadan gizli bir güncelleme getirdi. Ve görmüş olduğunuz gibi bu güncelleme ile birlikte Counter Strike'ın ana menüsüne turnuva yayın penceresi eklendi. Tabii ki bu da gelmekte olan Copenhagen Major'un RMR maçlarını izlemek için eklendi. Bu açılan pencereyi ekranın istediğiniz yerine sürükleyip oradan izleyebiliyorsunuz. Maçları seyretmeye devam edebiliyorsunuz. Penceredeki CSTV ikonuna da tıkladığınızda sizi maçın serverına izleyici olarak atıyor. Oradan da istediğiniz oyuncuyu gecikmesiz bir şekilde oyun içerisinden izleyebiliyorsunuz. Ve yapılan bu gizli güncellemenin tamamı da buydu. Şimdi ise gelelim esas önemli güncellemelerin yapıldığı Perşembe günkü güncellemeye. Güncelleme notlarına şöyle baktığımızda burada birçok kategori var. Fakat şunu söyleyeyim ki yapılan bütün bu güncellemelerin çoğu RMR ve Major maçlarına yönelik yapılan güncellemeler. Yani özellikle şu zamanda Valve'in neden RMR maçlarına yönelik güncellemeler getirdiğini anlamak pek de zor değil. Evet, öncelikle sonunda uzun bir sürenin ardından sonunda oyuna Bob ayarı eklendi. Bu yeni getirilen Bob güncellemesine bakacak olursak sanki CSGO'daki aşina olduğumuz Bob'a alternatif getirilen bir Bob gibi gözüküyor. Çünkü hala o CSGO'daki Bob hissini vermiyor. İleri geri giderken Bob hakikaten güzel hissettiriyor fakat sağa sola ilerlediğimizde pek bir fark hissedilmiyor. Yani birazcık garip hissettiriyor. Ama olsun, demek ki Valve Bob'u da unutmamış, sonunda oyuna bir şekilde eklediler. Görmüş olduğunuz gibi eski ve yeni Bob arasındaki farklar da bu şekilde. Yeni Bob sistemini kullanmak istiyorsanız cl_use new bob 1 yazıyorsunuz. Yok ben bunu sevmedim, eskisini kullanmak istiyorum da derseniz cl_use new bob 0 yazıyorsunuz. Gelelim animasyon kısmındaki yapılan yeniliklere. Öncelikle asma merdivenler, yani ladder'ları çıkarkenki animasyonlar düzeltildi. Eskiden bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çarpılmış gibi çıkıyordu. Fakat şimdi daha az çarpılmış gibi çıkıyor. Yani bir tık gelişme var. Teşekkürler var. Daha sonra maç başlarkenki takımın giriş sekansındaki bir oyuncu elinde kukri bıçağı tutuyorsa onun animasyonları bozukmuş. Bu da düzeltilmiş. Tabi bıçak oyuna yeni geldi. İlla ki bug'ları olacak. Bunu da düzeltmişler. Daha sonra spectating yani izleyici kategorisindeki yapılan güncellemeler. Bunlara baktığınızda zaten abi çoğunun RMR'a yönelik yapılan güncellemeler olduğunu görüyorsunuz. Fazla bir şey konuşmaya gerek yok. Kısaca CSTV üzerindeki bug'ları düzeltmeye yönelik yapılan güncellemeler. Daha sonra gameplay yani oynanış alanındaki yapılan yeniliklere geldiğimizde bundan sonra ölüm maçlarında Zeus silahı ölüp yeniden doğduktan sonra her seferde satın alınabilir if not in random weapon mode. Yani o F3'e bastığınızdaki çıkan rastgele silah modu kapalıysa ve ayrıca yine ölüm maçlarında Zeus'la ikinci kill'i aldığınızda double point yani normal puanın ikiye katlanmış kadar puan kazanıyorsunuz. Yani Zeus'a yönelik yapılan bu güncellemeler Zeus'un oyunda oynanışını arttırmak için yapılan güncellemeler olsa gerek. Tabi yani o kadar Zeus skin de eklediler. İnsanlar da bir zahmet oynasın yani şu silahı, değil mi? Daha sonra logging yani giriş kategorisindeki yapılan güncellemeler. Yine RMR maçlarına yönelik yapılan güncellemeler ve daha sonra miscellaneous yani çeşitli güncellemelere geldiğimizde ilginç önemli güncellemeler var. Artık FPS'iniz düşükken View Model animasyonları daha hatasız bir şekilde gerçekleşecek. Yani FPS'iniz düşükken silah çıkarttığınızda animasyonlar bozuk gözüküyorsa bu bozukluklar düzeltilmiş. Daha sonra yapılan şu güncelleme notuna baktığımızda şöyle bir güncelleme yapılmış. Hani bazılarımız jump throw yapmak için klavyeye keybind'ları atıyoruz ya. İşte bu keybind'lar farklı region'ların yani ülkelerin klavyeleri değiştikçe bu keybind'ların bazıları çalışmıyormuş. Bu sorunu çözmek için de artık klavyenin Q veya F olması fark etmeden her keybind her tuşa özel hatasız bir şekilde çalışacak. Bundan sonra öyle keybind'larda eskiden sorun yaşıyorsanız artık yaşamayacaksınız diyebilirim. Ve daha sonra yapılan en yenilikçi güncellemelerden bir tanesi oyun ayarları menüsüne telemetri kategorisi eklendi. Bu telemetri kategorisinde oyunun ping gibi, FPS gibi performanslarını gösteren bir arayüz display eklendi. Çok da güzel oldu. Hani pinginiz fazlaysa, FPS'iniz düşükse buradan bu ayarı seçerek neyde sorun yaşıyorsunuz hemen buradan anlayabiliyorsunuz. Hakikaten güzel, yenilikçi bir güncelleme oldu ve tabii ki bu yeni telemetri arayüzünün de eklenmesiyle birlikte hani eskiden CQ NetGraph, CL NetGraph gibi FPS packet loss'ları gösteren bir grafik vardı ya, o kaldırıldı. Yani artık bundan sonra Counter Strike 2'de bu görmüş olduğunuz telemetri dediğimiz display sistemi kullanılacak. NetGraph falan olmayacak. Güzel, yenilikçi bir güncelleme olmuş. Öyle CSGO'daki gibi kötü bir görünüme de sahip değil. Ekranda da çok yer kaplamıyor. Gayet güzel. Teşekkürler Valve. Ve daha sonra Fixed Sniper Scope Performance Hitch yani sniper dürbünlerinin performans aksaklıkları ve Adjusted Visual Treatment. Görsel iyileştirmeler yapıldı, düzeltildi. Yani uzun lafın kısası artık dürbünlü silahlarla dürbünle bakarken görmüş olduğunuz gibi köşelerinde balık gözü efekti eklendi. Bu da normalden daha fazla alan görmenizi sağlıyor. Bence güzel bir güncelleme olmuş. Sniper dürbünlerini daha gerçekçi bir hale getirmiş. Ve sniper dürbünlerinin performans aksaklıkları düzeltildi dediği kısım ise bazen scope'u düşman varken açtığımızda rakip donuyor ve siz ateş ettiğinizde rakibi vuramıyormuşsunuz. Böyle sorunlar vardı, varmış. Belki de bazen AWP'deki Merminin gitmemesinin temel sebebi de buydu. Bu sorunu düzeltmişler. Artık öyle takılma gibi saçma sapan problemler olmayacak. Yenilikçi güzel bir güncelleme olmuş. Görmüş olduğunuz gibi yeni AWP scope'u artık bu şekilde gözüküyor. Tabii ki bu görüntüyü beğenmeyenler olacaktır. Hak veriyorum. Çünkü scope'un kenarlarına baktığınızda hani bildiğiniz karanlıkla karışmış bir spot var. Karanlıktan gözükmüyor diyebilirim. Fakat bu yeni balık gözü scope'unu kullanmak istemiyorsanız dostlar, tabii ki bunun da bir çözümü var. Konsolu açıp bu şekilde CL Sniper Scope Shader Enabled False yaparsanız eski scope sistemine geçebiliyorsunuz. Yeni balık göz scope'unu beğenmeyenler olacaktır. Tabii ki yani alışkanlıklardan vazgeçmek zor. Bu kodla da eski haline getirebilirsiniz dostlar. Bence güzel, yenilikçi bir güncelleme olmuş. Teşekkürler var. Ve daha sonra belki de anti-cheat için yapılan güncellemelerden de bir tanesi. Artık insanları reportladığınızda sadece tek bir kategoriyi seçebiliyorsunuz. Yani aynı anda oyun bozanlık, aim hack, wallhack gibi seçenekleri işaretleyemiyorsunuz. Sadece bir adet seçenek seçebiliyorsunuz. Evet, bu güncelleme küçük, önemsiz gibi gözükebilir. Fakat Valve burada reportla ilgili bir güncelleme yaptığı için ister istemez tabii ki anti-cheat'e yönelik bir güncelleme mi diye düşündürtüyor. Yani Valve acaba hileleri yeniden mi düşünmeye başladı? Umuyorum ki buna yönelik yapılan bir güncellemedir. Beklentimiz bu yönde. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ve Perşembe günkü güncellemenin harita alanındaki yapılan güncellemelerine gelecek olursak çoğu haritada yine clipping sorunları düzeltildi. Fakat buradaki yapılan en dikkat çekici güncelleme Anubis haritasında yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi geçenlerde Twitter'da böyle bir post paylaşıldı. Hani Major'e bu kadar süre kalmışken Anubis'in buradaki kısmına çıkıp böyle jump boost yapıp çatılarda gezebiliyordunuz. Aynı şekilde düşmanları da vurabiliyordunuz. Adamın biri böyle düzeltin diye bir post paylaştı. Ve Counter Strike'da resmi Twitter hesabından, bakın resmi Twitter hesabından <laughs> teşekkürler, oraya merdiven koyarız artık daha kolay çıkarsınız diye bir yanıt verdiler. Ve bu güncellemede de oraya hakikaten merdiven eklediler. Added a ladder. Görmüş olduğunuz gibi merdiveni de buraya koymuşlar. Bu da güzel bir meme, güzel bir hata oldu. Artık o merdiven orada sonsuza kadar kalacak. Gördükçe hatırlarız bu durumu. Vallahi helal olsun. Adamlar sözünü tutmuş. Teşekkürler var. Evet, Perşembe günkü yapılan güncellemenin de tamamı buydu. Şimdi ise gelelim Cuma günkü yapılan son güncellemeye. Güncellemenin notlarına geldiğimizde ise sadece tek bir adet kategori var. Miscellaneous, yani çeşitli alanındaki yapılan güncellemeler. Birinci güncelleme. Şu nota baktığımızda burada diyor ki hani oyunda mouse'un iki kliğine basılı tuttuğumuzda bombayı %50 güçle birlikte orta mesafeye fırlatıyordu. Ve önceden bu fırlatmanın gücü consistent, yani tutarlı değildi. Bir %45 güçte atıyordu, bir %55 güçte atıyordu. Yani her seferinde bu tutarlı bir şekilde gitmiyordu. Fakat bundan sonra garanti bir şekilde bombayı mouse'un her iki kliğine basılı tutarak attığınızda garanti %50 bir güçle orta mesafeye atabileceksiniz. Bunu düzeltmişler ve önceden de bombalarla ilgili zaten bu konuyla ilgili bir güncelleme yapılmıştı. Fakat gözüken o ki bu problem hala devam ediyormuş. Şu anda da düzeltildiğini söylediler. Umarım hakikaten düzelmiştir, tekrarlamaz. Daha sonra demo playback kısmında bir önceki round Butonuna bastığımızda bazen önceki rounda gitmiyordu. Oyun takılıyordu, crash veriyordu, kapanıyordu falan filan hatalar oluşuyordu. O butonun davranışını düzeltmişler. Artık geriye bastığınızda rahat bir şekilde geriye gidecek. Öyle saçma sapan hatalarla karşılaşmayacağız. Daha sonra burada yazıyor ki "Fix inability to clear a button binding in a game settings." Yani oyun ayarlarında bir binding atadığınız tuşu silememe ile ilgili bir problem varmış. Bunu düzeltmişler ve bunun sonucunda da şunu söyleyebilirim ki bu yapılan bütün binding güncellemelerinin temel amacı oyunu binding tuşlarına dayalı bir şekilde oynamaktan ziyade oyun size ne sunuyorsa onunla oynamaya yönelik teşvik edecek güncellemeler. Yani oyunu kısacası tuş bindinglerinden arındırmaya çalışıyorlar diyebilirim. Daha sonra telemetri arayüzünün performansı geliştirildi ve yeni yayınlanan Night Mode müzik kitinin sesleri daha da normalleştirildi. Bu müzik kitleri yeni çıktı. Önceden oyunda hiç duymadığımdan sesi yüksek miydi, alçak mıydı bilmiyorum. Yani ses seviyesinde bir sorun varmış. Bunu normalleştirmişler. Teşekkürler. Ve daha sonra en önemli güncelleme Stability Improvements. Bu da şu anlama geliyor ki oyunun optimizasyonuyla ilgili bir güncelleme. Hakikaten de öyle. Çünkü Twitter'da Thor isimli kullanıcı bir karşılaştırma yapmış ve karşılaştırmanın sonuçlarını da burada görüyorsunuz. Bakın, önceden ortalama FPS 331 iken bu güncellemenin sonrasında 441 FPS alınmış ve ben de özellikle şu iki gündür bu güncellemeden sonra oyunu test ediyorum. Hakikaten FPS'te o stability'de, yani tutarlılıkta, kararlılıkta bir artış var. FPS düşmeleri, yükselmeleri gibi gibi olaylarla karşılaşmadım. Bu beni sevindirdi. Yani FPS arttı. Tabii ki en önemli olaylardan bir tanesi bunun iyileşmesi çok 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 güzel bir haber. Teşekkürler, teşekkürler Valve. Tabii bu güncellemeden sonra sizin FPS'iniz nasıl etkilendi merak ediyorum. Onu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hep birlikte konuşalım, tartışalım. Evet dostlar, son 3 gündür yapılan bütün güncellemeler bunlardı. Yani artık Valve CS2 ile ilgilenmiyor, uğraşmıyor diyemeyiz. Valve hakikaten CS2 ile uğraşıyor. Günden güne de geliştiriyorlar. İlerleyen zamanlarda da böyle ufak ufak hatalar fixlendikçe yine CSGO'daki olduğu gibi kusursuz bir hale gelecektir diye umuyorum. Bir de artık sonunda şu ufak tefek bug'lardan sonra anti-cheat sorununa da el atarlarsa, umuyoruz ki atarlar. İşte o zaman game changer, kusursuz bir oyun olur. Yani umuyorum ki Valve ilerleyen zamanlarda da buna bir el atar. Bu haftaki yapılan bütün güncellemeler bunlardı. Umarım faydalı ve yararlı olmuştur dostlar. Güncelleme hakkındaki düşünceleriniz, yorumlarınız, olumlu veya olumsuz görüşleriniz varsa da lütfen yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Oyunda bulduğunuz hatalar varsa bunları Counter Strike'a Twitter'dan veya maille de bildirebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Skyrocket kalın. Peace.